Kabe'den hepinize selamlar. Kabe tekraren tavafa açıldı. Elhamdülillah ilk tavaf yapanlardan da biz olduk. Çok sevinçliyim gerçekten. 2 gündür Kabe'ye giremiyorduk. Onun üzüntüsünü yaşıyorduk. Çok sınırlı sayıda insan aldılar. Gördüğünüz gibi çok az, hummalı bir temizlik çalışması var. İnşallah kısa zamanda biter de Müslümanlar buraya yine akın akın tavafını, sayını yapar. Elhamdülillah ya. Kabe'miz yanına yaklaşamıyoruz ama en azından tavaf yap içerisinde bulunabiliyoruz. Bayağı Kabe'nin içerisinde uğraştık girebilmek için ama sonunda kapıyı bulduk. Şimdi tavafa başlayacağız. İnşallah sevabı size de nail olsun. Allah'a emanet olun. Çok mutluyum.
حي على الصلاة.